İttifakla ilgili herhangi bir görüşme oldu mu? Bu konuda duyumlar aldık. Genel merkezde görüşmelerin yapıldığı, bir arkadaşın görevlendirildiği, sizlerle ve ilçe teşkilatlarıyla görüşmelerin yapıldığına dair bu konuyla ilgili neler söylemek istersiniz?
Kesinlikle ittifak konusunda AK Parti ile herhangi bir görüşmemiz olmamıştır. Herhangi bir teklif olmamıştır. Türkiye'de malumunuz büyük şehirlerde AK Parti ile belediye konusunda Milliyetçi Hareket Partisi'nin ittifakı vardır. Ancak Adıyaman'da herhangi bir ittifak söz konusu değil, hiçbir görüşmede olmamıştır. Adayımız bellidir, Rıfat Erdem'dir. Biz Rıfat Erdem'le 31 Mart akşamına kadar mücadelemize devam edeceğiz. İnşallah değerli Adıyamanlı hemşerilerimiz bize belediyeyi kazanma şansını verecektir. Umuyoruz ve bekliyoruz.